Mehmet Bey ve Melisa Hanım. Nasılsınız efendim?
İyi, teşekkürler.
İyi misiniz?
Siz? <laughs>
Sizi biraz böyle baskı altına almak için Mehmet Bey'le türlü planlar yaptık. <laughs> Mehmet Bey zaten daha öncesinde de buraya gelmişti, söylemiştik bu butonu. Bu buton değildi. <laughs> O eski butondu. Onu da daha öncesinde tokatlamışlardı. Bakın bana 3 dosya soru yazmış getirmiş.
Evet, ben elim boş geldim.
Bu işlerde ne kadar becerikli. Size bir tanesini sorayım mı?
Sorun değil.
Saçmalama hastalığı A.
Saçmalama hastalığı.
Evet. Abuklama.
Gelmezdi.
Ya kaçlık soru hocam bu?
<laughs>
Ha, onları daha belirlememişsiniz.
Bu altılık muhtemelen.
Altılık. Yok canım, ben bunu 4'e falan koyarım.
En az 5 olmalı.
Çok teşekkür ederim. Şu kadarını söyleyeyim. Bir garibanı, bir fakiri sevindirdiniz. <laughs> Gerçekten yani büyük sevaba girdiniz. Çok çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Kendileri efendim Ar-Ge alanında yönetici olarak çalışıyorlar. Evet. Melisa Hanım da aslen Denizli'de işletme okudu. Şu halihazırda ne yapıyordunuz Melisa Hanım?
İlaç firmasında çalışıyorum.
Ve de çok yoğun. Açıkça söyleyeyim, o yoğunluğun arasında bize vakit ayırdı ve bugünün şampiyonu olabilirse, yani sizi eleyebilirse Cuma günü de vakit ayırmaya hazır. Değil mi efendim?
Tabii ki de, tabii ki de her zaman. <laughs>
O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Merak içerisindeyim. Neler yaşanacak? O yüzden de müsaadenizle harf tablosunu gözlerinizin önüne seriyorum. A harfinin de zarını davet ediyorum. Hiç beklemeye gerek yok. Dur bakalım kaç puanla başlayacağız? 2. Şöyle sorulmuş. Gönlünü kaptırmış, kalbinden vurulmuş, tutkun. A.
Aşık.
Aşık. A'nın üzerinde şapka var zaten. Hemen geçiyoruz efendim B harfine. Hemen geçiyoruz. Geçtiğimiz gibi zar gelmediği için döndüremiyoruz. Buyurun Melisa Hanım, siz döndürün. 3 puan değerinde. Okuyalım bakalım. Ergene Nehri'nin beslediği Kırklareli ilçesi. Ne dersiniz? E, B.
Banaz.
Banaz. Banaz Kırklareli'nde miydi hocam? Değil değil.
B ile başladığı için.
Hiç olmadığım taraf.
Bilmez misin? Coğrafya. Vallahi Kırklareli kadar ünlü bir ilçedir aslında.
Gerçekten.
Baba eski.
Baba eski kesinlikle doğru cevap.
Aa evet, bunu duymuştum. <laughs>
Banaz'ı kafama taktınız. Banaz'ı kafama taktınız. Aşağı doğru inerken o, güneye doğru inerken de nerededik? Afyon mu? Afyon değil.
Denizli mi acaba?
Yok, Denizliliyim ben.
Denizli mi? Denizli değil.
Denizlili olabilirdim.
<laughs> Denizli konusunda yani hani bilir kişi yanımızda.
<laughs> Evet.
Neyse efendim çıkartırız, çıkartırız. Buyurun C harfine. Dönsün.
3 puan değerinde nasıl sorulmuş? Öfke, kızgınlık anlamına gelen yaygın bir erkek ismidir efendim. C. Mesela öfkelenmek,
Celal.
celallenmek. Buyurun. 3 puanla birlikte 6'ya ulaştı peteğiniz. Hemen geçtik Ç harfine. Zarı görelim. Gördüğümüz gibi döndürelim. O neymiş? 4 puan değerinde bir soru. Okuruz onu. Diyor ki trafikteki tehlike uyarı işaretlerinde kontrolsüz kavşak tabelasındaki işareti soruyoruz size. Ç. Buyurun.
Çarpı.
Çarpı kesinlikle doğru. Melisa Hanım, bir planınız mı var?
Hiçbir planım yok.
<laughs> Ne zaman aramıza katılmayı düşünüyorsunuz?
<laughs> D harfiyle umarım.
Tamam. O zaman D harfinin zarını da size bıraktım.
<laughs>
Buyurun lütfen. Hı. 3 puan değerinde nasıl sorulmuş acaba? Matematikteki onluk küme D. Hop.
Deste.
Vallahi sözünüzün eriymişsiniz. Tebrik ediyorum sizi. Ve hemen müsaadenizle geçiyorum E harfine. Zarı gelsin. Döndürelim. E harfinden size 4 puanlık şöyle bir soru okuyalım. Melez bir tabir. Bir rekoru yinelemek, kaydedilen önceki en yüksek dereceyi geçmek. E. Hop.
Egale etmek.
Hocam çok hızlısınız bunlarda. Nefes bile almıyorsunuz bu tip sorularda. Sizi tebrik ediyorum. Bakalım nasıl bir soruyla bitireceğiz ilk satırı. F harfinin zarı dönüyor. Bizlere 3 puanlık bir soru veriyor. Dur bakalım. Kimliği önemsenmeyen kişi. Herhangi kimse. F. Buyurun.
Figüran.
Figüran. Daha yaygın kullanılan bir kelime. Kim söyledi bunu? Vallahi işte söyledi.
Falanca.
Falanca. 3 puan değerinde. 5'i 8 yaptı fakat karşı taraf 14. Hadi efendim, hadi efendim. İkinci satırla birlikte siz de 10 puanın üstüne çıkmalısınız. Bu G harfinin zarıdır. 4 puanlık bir soruda durmuştur. Okuyalım. Birinci yenide denen edebiyat hareketinin ön adı G.
Garipçiler.
Garipçiler ya da garip akımı. Çok güzel. Beraberliği mi göreceğiz? Belki önder bile değişir.
Umarım.
Belli mi olur? H harfindeyiz ama bu sefer Mehmet Bey çevirecek. Buyur. Mehmet Bey'den hoppa 2. Vallahi beraberliği de yakalatır bize. Dur bakalım nasıl olacak? Onur kırıcı söz. H. Önce Mehmet Bey hakaret dedi.
Hakaret.
O iş o kadar kolay değil demek ki.
Olmuyor. <laughs>
Hemen uzaklaşıyorlar. Aradaki puan farkını tekrar 4'e çıkartıyorlar. Buyurun muallak peteğe. I mı? İ mi? 4 puan değerinde. İşte bu İ. Ama aslında I gibi çıkacak karşınıza. Neden? Çünkü büyük harfle yazıyoruz ve İngilizce. Ondan dolayı. Buyurun geliyor. Uluslararası Polis Teşkilatı'nın kısa adı.
İ diyelim de adet yerini bulsun.
Interpol.
Interpol 4 puan değerindedir. 20 mi oldular?
Evet, fark açılıyor.
Eyvahlar olsun. Aradaki puan farkı bir zarı aştı. Ama daha yarışmanın ortasında bile değiliz. Buyurun K harfine lütfen. Dönüyor. 5 puan değerinde bir soruda duruyor. Okurum. Elini çember. K.
Küre diyeceğim de değil ya.
Çember. Hocam.
Kasnak.
Kasnak. 25'e 12. Şimdi ben bu filmi biraz önce de izledim. Önce bir güzel başlıyor her şey. Sonra Mehmet Bey bir anda ilerliyor.
Evet, durduramıyoruz.
Nefes bile aldırmıyor. Kendi ritmine çekiyor çünkü rakibini. Öyle yapmayın.
Tamam.
Siz de kendinize bir ritim oluşturun efendim. Buyurun, L harfinin zarını da verdim size. Sizi, bizi, hepimizi tam ortasına taşıdı işte yarışmanın 4 puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Norveç, İsveç, Finlandiya ve Rusya tarafından paylaşılmış bir bölgedir. L. Hop.
Laponya.
Baba eskiden biraz daha uzakta. Vallahi onu da biliyorsunuz. <laughs> Tebrik ediyorum. 29 yaptınız efendim peteği. M harfinin peşindeyiz. İkinizin de isminin baş harfi. O zaman ben çevireyim. <laughs> Buyurun. 3 puan. Nasıl sorulmuş? Hazreti Muhammed'in doğumunu, hayatını anlatan mesnevidir. M. Hop.
Mevlid.
Mevlid'dir efendim. 3 puan daha. Melisa Hanım. Melisa Hanımcığım şöyle yakın duralım.
Atak yapamadım. Hadi duralım.
Bir atılmamız lazım.
<laughs> Evet.
Tamam, aşağıdaki 6'lara 5'lere güveniyorum ama orada da atak Mehmet Bey. Yani zor sorularda da merak etmeyin aynı ritmi kuruyor.
Çok hızlı.
O yüzden biz şimdiden bir şöyle bir 5-10 puanı peteğimize gönderelim.
Hadi bakalım.
Sonra toparlarız yavaş yavaş, adım adım.
Tamam.
Bu N harfi sizin için. Güzel de sorular var içinde. Çok güzel kalıplaşmış bir tabirde durdu. Nasıl açıklamışız? Lütfen rica ederim, yalvarırım. Bu anlamlarda kalıplaşmış dikkat soru sözü ne?
Ne olur?
Ne olur? Dananam. 16 oldu. 20'yi görürüz. Yine muallak bir petek. O mu Ö mü belli değil. Ama bakın 4 puanlık bir soru. Demek ki Ö harfiyle başlıyor. Fani hayat. Ö.
Ölüm?
Ölüm, fani hayat gibi kalıplaşmış bir tabir verin bana.
Ölüm döşeği.
Ölüm döşeği.
Yok, bilmiyorum.
Ölüm döşeği değil. Hop.
Ölümlü hayat.
Ölümlü. Ölümlü hayat. Hocam hayat var orada zaten.
Ölümlü dünya.
Ölümlü dünya 4 puan değerinde. 20'yi bulduk. Çok güzel oldu. Hem de ikinci satır daha bitmedi. Bakın daha iki tane daha zarımız var. İlki P için.
Sonraki R için. P'den bir 3 puan kaldırabiliriz. Nasıl bir soruymuş acaba? Adı liman geçişi anlamındaki sözden türemiş olan belge P. Hop.
Pasaport.
Pasaport. Liman geçişi. 23'e 32. Güzel, güzel. Bakın aradaki puan farkını artık tek haneli puanlara düşürdünüz efendim.
Evet.
<laughs> R harfiyle birlikte daha da ferahlayacaksınız. Dönüyor. 4 puanlık bir soruda duruyor. Hemen görelim. Demiş ki rafine zeytinyağıyla sızma zeytinyağının karışımıdır. R. Hop.
Riviera.
Riviera dedi Mehmet Bey. Bu kadar yeter demek bu.
Biliyorum galiba.
36 yaptılar. 40 yapmadan siz de 30'u bulursunuz bence. Buyurun S harfine. İlk satırın S harfi, ilk zar yani. Onu da siz döndürün Melisa Hanım. Gelir mi bir 6? Gelmedi. 4 puanlık bir soru. Futbol ilgileniyor musunuz?
İlgileniyorum.
Hangi takım tutuyorsunuz?
Fenerbahçeliyim.
Allah başka dert vermesin. Buyurun gelsin. Türk spor basınının Brezilyalı futbolcular için kullandığı lakap S. Hop.
Sambacı.
Sambacılar. 4 puan değerinde. Biraz size uzak bir konuydu galiba.
Samba diyecektim.
Samba diyecektiniz.
Evet.
Aklınıza gelmişti. Bakalım inşallah şeyde daha atik oluruz. Dönüyor efendim. 6 puanda duruyor. Hemen okurum. Kalıplaşmış tabir çok zor değil. Fırsatı kaçıran, talihi yaver gitmeyen kişilere yönelik kullanılır. Öneri benzeri bir tabirdir. Hani sen bunun üzerine bir bardak soğuk su iç gibi bir şey bu. Fırsatı kaçıran, talihi yavere gitmeyen bir kişi var tanıdığımız. Ona diyoruz ki ne yapalım? İndirelim 6'yı 5'e. Hop, iki kelimeden oluşuyormuş. İkinci kelime 3 harfliymiş sadece. Öneri gibi bir şey. Sen ne yap biliyor musun? Sen burası bastı.
Şansına küs.
Şansına küs. 5 puan değerindedir. Vallahi bir umut ışığıdır. <laughs> Çok güzel oldu. Şimdi şu T ile birlikte 30'u da bulursanız 30 ve ötesini daha da güzel olacak. Ha gayret. 5 puan. Nasıl sorulmuş acaba? Diyor ki üstün sayılan biri veya bir şeyden daha üstün olduğunu kanıtlamak anlamında metaforik bir tabir. T. Üstün sayılan biri veyahut da birileri veyahut da bir şeyden ortaya koyduğu performansla daha üstün olduğunu kanıtlamak. Yani o kişilere Hop!
Sanmıyorum ama terbiye vermek.
Terbiye vermek. Daha bilindik bir şey. Daha metaforik bir şey. Yani o kadar güzel dans etti ki, orada profesyonel dansçılar vardı vallahi. Ama o kadar güzel dans etti ki o profesyonel dansçılara
Taş çıkarmak.
taş çıkarma. Bir dahakine harf sayısını erken atacağım. Hiç merak etmeyin. Durum 33'e 40. Halen bir zardan fazlasına ihtiyacınız var.
Evet.
Bakalım biri bu mu? U mü mü? Dönüyor. 4 puanda duruyor. Nasıl sorulmuş? Orta kulaktaki bir kemiğe de adını veren binicilik aparatıdır.
Üzengi.
Üzengi Mehmet Bey. Yine sakin, yine serin kanlı. 3'e 3, 4'e 4. Petekler o durumda şu anda. Bakalım V harfinde neler var? Dön bebeğim. Hadi yüksek ne? Oo, en de zor sorulardan biri. Hocam vallahi çok şanssız yerden denk geldi. Hanımefendi, biçki, dikiş, terzilik.
Hiç yok ya.
Yapmayın yahu. O zaman ikiniz için de çok şanssız bir soru.
Vallahi.
Buyurun gelsin. Efendim, kadın giysilerinin kol, etek ucu gibi yerlerine yapılan katlamalı süs. V demedim ki. V.
Volan.
Hoca.
Tebrik ediyorum.
Vallahi bravo. Vallahi bravo. Ama iki kız evlat yetiştirdiniz. <laughs> Onu da bir kenara yazalım yani. Tebrik ederim.
Kedimiz bile dişi.
<laughs> Ama o volanlı giymiyordur eteğini falan zannetmiyorum. Buyurun Y harfine. Dönüyor. 4 puan değerindeymiş. Nasıl sorulmuş? Varlığını yadsımak, mevcut olmadığını farz etmek. Kolay soru. Y. Hop.
Yok saymak.
İşte o kadar basit. Şu volanı kaptırmasaydık.
Evet. Evet.
Buyurun bakalım Z harfine. Dönsün. 5 puanla. Son soru son cevap efendim. Görelim. Arı ve karıncaların dahil olduğu böcek takımıdır. İlginç bir ismi var onların, Z. Bir uzuvlarından yola çıkıyor. Ve işin garibi karınca olur mu dedirtiyor insana.
Zır kanat.
Zırh mıydı hocam? Zırh kanatlılar mıydı? Hayır, zırh değil.
Zır kanat.
Zır.
Zır kanat.
Zır kanatlılar. Hocam vallahi zır da değil. Çok ince ya.
Zar kanatlılar.
Zar kanatlılar demişler. 42 yazıyor orada. Volan 6 getirecekti, 6'yı da götürecekti. <laughs> Ona göre hesabı yaptığınızda çok tatlı olabilirdi hadiseler efendim.
Olsun, çok keyifli.
Güzel yarıştınız ama.
Teşekkür ederim.
Sonuna kadar çok güzel yarıştınız. O doğrultuda bir alkış rica ediyorum.
Çok sağ olun.